Merhaba, bugünkü ürünümüz uzayabilen, teleskopik uzayabilen mıknatıs arama çubuğu diye geçiyor. Burada klipsi var. Kapalı olduğu zaman o yaklaşık 17 santim, açık olduğu zaman da yaklaşık 70 santim boyunda. Ucundaki çelik mıknatıs sayesinde elinizin ulaşamadığı her şeyi çekebiliyorsunuz. Şimdi ben size böyle normalde çok uzuyor ama kamerada tam net onu şey yapamayacağım. Biraz kısaltarak göstereyim şeyi. Şu an kısa bir şekilde mesela burada iğneler var. Toplu iğne var. Ondan sonra şey var. Bunu bir anda böyle hepsini böyle bir şekilde çekebiliyorsunuz. Veyahut da üşeniyorsunuz, yere düştü mesela veyahut da arayıp bulamıyorsunuz. Bu mıknatıs arama çubuğu sayesinde rahat bir şekilde buluyorsunuz. Mesela burada bir anahtar var. Elim buraya mesela girmiyor ama bu çubuk sayesinde çubuk buraya çok rahatlıkla giriyor ve bunu rahatlık bir şekilde çıkartabiliyorsunuz bu şekilde. Ondan sonra burada mesela vidalar var. Burada mesela eliniz yetişmiyor. Bunu tabi uzatabiliyorsunuz da. Uzattıktan sonra mıknatısın sayesinde eliniz yetişmediği zaman bunu kullanıp bu vidaları ve çiviyi alabiliyorsunuz. Ondan sonra burada da mesela ağır bir çakı var. Bakın çakıyı da hakikaten ağır olmasına karşın bunu da çekti çıkar buradan. Ayrıca metal tornavida. Bakın bu da çok ağır bir ürün. Ondan sonra hatta böyle ağır, çok ağır bir metre de var. Bu hakikaten de ağır. Yaklaşık 500 gram vardır bu ürün. Bunu bile çekiyor. Böyle uzayabiliyor. Mesela diyelim yere bir şey düştü. Mesela piliniz düştü yere. Arama çubuğun mıknatısı sayesinde bakın pili nasıl hemen çekti. Ayrıyeten diyelim başka şeyleriniz de eğer düşerse onu da çekebiliyorsunuz mesela bu tarz.